Acımız büyük. Yani sözün bittiği bir yerdeyiz. Konuşacak fazla bir şey bulamıyoruz. Yani sosyal medyada yayınlanan şeyler, devlet yetkililerimiz, bakanımız olsun, Giresun Sayın Valimiz olsun, Cumhurbaşkanımızın selamını aldık. Onlara da saygılarımızı buradan sizin sayenizde iletelim. Siz değerli basın mensuplarımız olsun. Zaten gerekenleri bugün burada anlattık. Anlattık yani ne konuşacağımı da ben de bilemiyorum. Herkes olaya muhatap, baro başkanımız olsun, Giresun valimiz olsun, değerli vekillerimiz de buralardaydı zaten, bakanlarımız da buralardaydı. Onların herkes olaya muhatap, olayı takip edeceklerini söylediler, peşine bırakmayacaklarını söylediler. Adalete sığındık yani, takdir ilahi Allah'ın diyorum ben. İnşallah her şeyin hayırlısını bekliyorum. Bekliyorum. Şöyle bir de şöyle bir söz konusu var. Bu benim eşimden ayrı olduğumuz diye bir haber yayınlamışlar. Gerçi ben fazla sosyal medyaya bakamıyorum, televizyon izleyemiyorum. Eşim evde bugün zaten gelen insanlar değerli basın mensupları da gördü, bakanlarımız da gördü, gelen milletvekilimiz vardı, onlar da gördü. Eşim evde. Beraberiz yani, şu yalan haberleri bırakalım, doğrusuna bakalım diye söylüyorum ben. Diyecek de fazla bir söz bulamıyorum.
Peki ne hissediyorsunuz?
Adalet.
Duygularınız, üzüntü.
Duygularımız yani, duygular yani acı bir duygu yani, anlatılmaz bir duygu. Anlatılmaz bir duygu. Cenab-ı Allah kimseye böyle bir acı vermesin. Büyük bir acı yani.
En azından katilin yakalanması acınızı hafifletmiyor.
Bana bu acıyı yaşattı. İnşallah Cenab-ı Allah'ım, hüküm Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım ona da aynı yani büyük bir acıyı daha ona versin diye düşünüyorum ya. Versin yani. Versin diye düşünüyorum değil, versin. Adaletimiz Allah'ımız ona yani bize yaşattığı acının daha büyüğünü versin. İnşallah da öyle olacak.
Peki onunla ilgili siz bir baba olarak nasıl bir ceza istiyorsunuz? Yani ömür boyu müebbet mi?
Nasıl yani, öyle bir soru sordunuz ki nasıl bir ceza isteyebilirim ki yani?
Sizin acınızı ne hafifletir yani o mana?
Yani ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bana devlet bana versin. Daha doğrusu onu yapsın. Onun cezasını ben vereyim. İsterim yani. Ne diyeyim? Devlet bana versin. Onun cezasını ben vereyim isterim. İsterim ama yine dediğim gibi, az önceki söylediğim gibi Hüküm Allah'ın. Cenab-ı Allah'ım kimseye bundan sonra öyle bir evlat acısı göstermesin. İnşallah bu son olur. Sıla'dan sonra son olur. İnşallah. Yani temennimiz o. Adalete sığındık. Önce adalet, önce Allah'ım sonra adalet diyeyim ben. Kapatalım.